Olamaz, hayır. Çekil oğlum, çekil. Hayır ya, olamaz, geliyorlar. Hayır. Yolun sonuna yaklaşıyorum. Daha fazla kaçamayacağım. Efekan oğlum, görmüyor musun? Benim, benim. Efekan benim. Rıfkı oğlum benim Efekan. Ben senin sahibinim. Kediye dönüştüm diye bana niye saldırıyorsun? İnsan sahibine saldırır mı? Terbiyesiz herif. Yok yok, ben Rıfkı'nın bu halini bilirim. Kesin ısıracak beni. Yiyecek beni burada. Olamaz ya, kendi köpeğim tarafından yenileceğim birazdan. Canım oğlum Rıfkı beni tanıyamadı. Tabii kedi oldum. Rıfkı kedilerden nefret eder. Onları yer. Canım köpeğim benim. Ben her şeye rağmen seni hep seveceğim. Beni öldürecek olsan da seni seveceğim. Sen benim canım köpeğimsin. Canım Rıfkım benim. Seni çok seviyorum oğlum. Çok. Ama tabii ki bunların hiçbir anlamı yok senin için. Çünkü ben kediyim ve beni yemek istiyorsan.
Kanka hadi şu kediyi yiyelim artık. Baksana şuna. Uyuz oldum. Tam bir uyuz tipi var kedide. Evet evet kanka, ben de hiç sevmedim bu kediyi. Löpür löpür ısıralım şu kediyi. Zaten sıkıştı. Kaçacak hiçbir yeri kalmadı. <laughs> Aynen öyle. Yiyelim şu salağı.
Olamaz ya tatlı köpekçik. Bu Rıfkı'yı dinlemesen. Allah, arkadaşını da ikna etti. İki kişi yiyecekler şimdi beni. Isıracaklar. Olamaz, gelmeye başladılar. Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet seni pislik kedi. Şimdi senden büyük bir ısırık alacağım. Hazır mısın? <laughs> Ben de öyle yapacağım.
Ulan Rıfkı, eğer ölmeden insana dönüşebilirsen var ya, bir hafta mama yok sana. Eşek sıpası seni. Oyun da oynatmayacağım, dışarı da çıkartmayacağım seni. Görürsün sen.
Ne diyor ya bu, hiçbir şey anlamıyorum. Neyse ısıralım şunu.
Hey, çekilin o kedinin başından, çekilin dedim. Demek çekilmiyorsunuz he? O zaman köpek kaçıran ses açmak vakti geldi. Alın size bakalım, alın. Beğendiniz mi he?
Olamaz, bu da ne böyle? İğrenç bir ses bu. Kaç kaç. Harbiden ya, bu ne böyle? Kaç kardeşim kaç. İğrenç bir ses bu gerçekten.
Ya böyle kaçarsınız işte. Küçük tatlı sevimli bir kediyi kıstırmak ne demekmiş gösteririm böyle gününüze. YouTube'dan köpek kaçıran ses açarlar böyle adama işte. Oh canıma değsin.
Kerem komiser, adamsın be, kurtardın beni. Yoksa ölüyordum burada. Hem de kendi canım köpeğim tarafından.
Olamaz ya, minik gelecek, kıyamam sana, bir şey yok değil mi? Umarım zarar vermemişlerdir sana. Kıyamam ya, şuna bakın ne kadar tatlı.
Şuna baksanıza, minik sevimli bir kedi.
Yani biraz Efekan'a benziyor ama.
Yine de çok tatlı gerçekten. Arkadaşlar siz de kedileri seviyor musunuz? Kedileri seven herkes kanala abone olup videoya like atsın. Bakalım kimler kedileri seviyormuş. Kedi seven herkes hemen abone olup like atsın.
Herkes kedileri seviyordur herhalde. Yani kediler çok sevimli, çok tatlı hayvanlar.
Kıyamam ya, sokakta bu kedi yaşayamaz ki. Ev kedisine benziyor bu. En iyisi ben bu kediyi alıp besleyeyim. Ya kıyamam, şuna bak nasıl da sevimli.
Allah Allah, Kerem komiser de beni tanımadı. Efekan'a benzeyen kedi mi olur ya? Allah Allah, Efekan'ım ben işte. Konuşamıyorum ki. Kedice konuşmaya başladım artık. Neyse, Kerem komiser bana iyi bakar en azından. Beni besler.
Evet minik kedicik, hadi bakalım şimdi eve gidelim birlikte. Sana sıcak ve yuva bir de güzel yemekler verelim. Hatta belki süt bile veririz. Lıkır lıkır içersin tatlı kedicik seni. <laughs> Artık bundan sonra sen benimsin.
Oh be, artık en azından sokaklarda yaşamak zorunda kalmayacağım. Kerem komiser bana bakacak.
Canım kızım bak kedi. Yeni aldım. Daha doğrusu çöplükten buldum. Çok tatlı değil mi? Köpekler neredeyse onu yiyordu. Zor kurtardım vallahi ellerinden. Ama çok tatlı gerçekten. Şunun tipine baksana.
Ay evet babacığım, gerçekten çok tatlıymış. Şuna bak ya, inanmıyorum. Yerim bunu. Ay. Bu ne böyle ya? Allah Allah, şaklaban olduk resmen burada. Kardeşim ben Efekan'ım Efekan, anlamıyorsunuz ki. Öf öf, leş gibi de mama koymuşlar. Şöyle etmet getirsenize ya. Kedi mamaları da iğrenç kokuyor gerçekten. Yiyemem ki ben bunu.
Mamasını da yemiyor. Neden acaba ya? Beğenmedi galiba. Neyse yapacak bir şey yok. Belki de aç değildir.
Ay evet evet babacığım, korkmuştur o. Kıyamam. Ay seveyim bari, düzelsin biraz. Lan yürü git, sen kimi seviyorsun aslanım? Allah Allah ya, ben koskoca Efekan'ım. Sevdirtmem öyle kendimi herkese. Patiyi bir kodum mu var ya, her yerini çizerim vallahi bak. Benden acıma olmaz. Ay babacığım şuna bak, ne komik miyavlıyor. Kıyamam ya, of ya of. Of ya, kedi olduğum için benim sesimi miyavlama olarak duyuyorlar. Kedice konuşuyorum yani onlara göre. Allah Allah, ben Türkçe biliyorum ya, biliyorum.
Neyse kızım ya, yapacak bir şey yok.
Ay evet evet ya, bizim sınıftaki Efekan'a da çok benziyor bu babacığım, baksana. Arda'nın oğlu Efekan'a çok benzemiyor mu?
Vallahi kızım ben de çok benzettim. Çok garip gerçekten değil mi? Efekan'a benziyor kedi. <laughs> Eğer bir gün Efekan'ı görürsem ona gösteririm bu kediye.
Aynen görürsün görürsün. Allah Allah, Efekan benim diyorum. Nerede göreceksin Efekan'ı? Benim işte Efekan benim.
Hey Kerem komiser, Kerem komiser. Efekan yok. Yer yarıldı, dibin dibine girdi çocuk. Ne? Nasıl ya? Efekan yer yarıldı yerin dibine mi girdi? Hiçbir yerde bulamıyor musunuz? Ama nasıl olur bu ya?
Tesadüfe bak babacığım. Biz de Efekan'a benzeyen Kedi bulmuştuk. Kedo'ya bak.
Evet ya, biz de kedi bulduk sokaktan. Aynı Efekan'a benziyor baksana Ardacığım. Hatta sizin eve getirip Efekan'a göstermek istiyorduk. Ama hay Allah, Efekan kaybolmuş, gösteremeyeceğiz yani. Tüh.
Ay evet ya, gösteremeyeceğiz Efekan'a. Neyse, yapacak bir şey yok. Bulunursa gösteririz.
Ya Kerem komiser, başlatmayın şimdi kedinize. Bana ne kediden be? Ben evladımı istiyorum. Evladım kayboldu benim. Canım oğlum Efekan kayıp. Onu bulmamız gerekiyor. Eğer onu bulamazsak ne yaparım ben Kerem komiser?
Ya yok yok, bunlar iyice kafayı yedi. Ya benim Efekan benim, görmüyor musunuz? Benim diyorum ya, Allah Allah. Kafayı yemiş bunlar, inanamıyorum ya.
Bak Arda, yani yapacak bir şey yok. Yer yarılmış, yerin dibine girmiş. Ben de polisim ama yani büyücü değilim sonuçta. Çıkartamam ki onu yerin dibinden. Ya Kerem komiser, onu mecazi anlamda söyledim zaten. Allah Allah, saftirik misin sen? Oğlum dün gece evdeydi. Sabah uyandığımızda yok oldu. Markete gitmiştir diye bekledik, yoktu. Bütün şehri aradık ama hiçbir yerde bulamadık. Kerem komiser, kesin oğlumu mafyalar kaçırdı. Böbreklerini falan çalacaklar kesin. Ya da bizden para isteyecekler. Öyle düşünme Arda. Yani merak etme. Buluruz yani Efekan'ı bir şekilde. Efekan bu. Kaybolmuştur bir yerlere haylaz velet.
Allah Allah, bir de hakaret diyorum, şuna bak ya, ben kediyim kedi. Alo buradayım, duymuyorsunuz mu, görmüyorsunuz mu? Hayır yani bana benzeyen bir kedi niye olsun ki zaten? Allah Allah ya, benim işte benim, anlamıyorlar ki, anlaması kıt bunların.
Kerem komiser, ya Efekan uyur gezer olduysa, sonra da gecenin bir yarısı uyur gezerliğe başlayıp sokağa çıktıysa, ondan sonra da bir tane tır gelip ona çarpıp gökyüzüne fırlattı ve ondan sonra da gökyüzünde de bir helikopter onu çarpıp aya fırlattıysa o zaman ne yapacağız? O zaman kutlama yaparız yani Efekan sonuçta aya gitmiş oluyor. Kutlarız yani bunu, değil mi? Ama ben evladımı geri istiyorum Kerem komiser. Olmaz, ben onu ayda bırakamam.
Ulan ne ayı ya, Allah Allah, kedi oldum ben kedi. Gerçi biraz düşününce aya gitmiş olmam kedi olmamdan daha mantıklı geliyor ama olsun, yine de kedi oldum ben.
Ne oluyor burada Kerem komiser? Kedinize ne oldu sizin? Kedinizden dumanlar falan yükselmeye başladı. Kedi yanıyor galiba. Allah Allah, ne oluyor bu kediye ya? Aa, yandı mı bu kedi? Nasıl olur bu?
Ay inanmıyorum babacığım, galiba kedimizin sihirli güçleri var, vay canına.
Harbiden Kerem komiser, Efekan'a benzeyen sihirli bir kedi bulmuşsunuz. Yoksa bu büyücü kedi benim oğlumu sihirli güçleriyle kediye mi dönüştürdü? Bilmiyorum ki. Rıfkı'nın elinden kurtardım aslında ben bu kediyi. Yani Efekan olsa saldırmazdı herhalde.
İşte eski kaslı halime döndüm. Allah Allah ya, oğlum ben size sabahtan beri ben kediyim kediyim diyorum. Niye dinlemiyorsunuz beni?
Canım evladım aya fırlamamış. Kedi olmuş. Aa, inanmıyorum Efekan, ben seni mi sahiplenmişim ya? <laughs> Kediyken daha tatlıydın sen ya. Kedi kediye dönüş bence. Böyle çok çirkin oldun sen.
Çok komik Kerem komiser. Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Ayıp yani, ayıp. Allah Allah ya. Ama yine de teşekkür ederim. Eğer sen beni oradan gelip kurtarmasaydın köpekler beni löpür löpür yiyecekti.
Evet vallahi şükret ben seni gelip kurtardım yani. Yoksa şu an Rıfkı'nın midesindeydin. Canım oğlum inanmıyorum. Köpeklere yem oluyormuş. O Rıfkı var ya o Rıfkı. Gösteririm ben o Rıfkı'yı ama. Onu eve gidince cezalandıracağım şimdi.
Yok babacım yok, Rıfkı'nın bir suçu yok. Sonuçta ben kedi olmuştum ve beni kedi zannediyordu. Ayrıca benim olduğumu da bilmiyordu. Ne yapsın yazık yavrucak. Ama yine de bir ay falan cezalı kalır tabi. Dışarı çıkma cezası, azmama cezası, ondan sonra da topla oynayamama cezası.
Ben sadece bir hafta ceza verecektim. Sen benden daha acımasız çıktın evladım. Allah Allah ya.
Neyse benim hemen okula gitmem lazım. Bugün okula gidemedim. Of of, Baldi öğretmen benim bacaklarımı kıracak.
Bir şey olmaz evladım, bahanem var sonuçta. Öğretmene kediye dönüşmüştüm o yüzden gelemedim dersen. O da anlayışla karşılayacaktır zaten. Evet evet doğru. Öğretmene kediye dönüştüm o yüzden gelemedim diyeyim. Beni anlayışla karşılar.
Öğretmenim kusura bakmayın, geç kaldım.
Ulan böyle geç kalmak mı olur? Ders bitti hayvan herif. Son dersin son dakikasına geldin zaten.
Evet öğretmenim evet, ama gerçekten çok geçerli bir sebebim var yani. Başıma gelenleri duysanız inanmazsınız. O yüzden gelemedim.
Allah Allah, bak bak sen şu işe. Yine ne yalan söyleyeceksin lan? Yalancı herif seni. Söyle bakalım yalanlarını. Bu sefer inandırabilecek misin?
Ya öğretmenim sormayın. Yani beni bir kedi cırmakladı, sonra kediye dönüştüm. Kediye dönüşünce köpekler kovaladı. Köpekler kovalayınca Kerem komiser beni kurtardı. Kerem komiser beni kurtarınca da kurtulmuş oldum. Sonra aniden eski halime döndüm. Sonra da okula geç kaldığımı fark edip koşa koşa okula geldim.
Ulan gerizekalı, daha mantıklı bir yalan bulamadın mı? Bu ne biçim yalan be? İğrenç.
Ya haklısınız öğretmenim, haklısınız da yalan söyleyecek olsam bunu mu söylerim? Daha mantıklı şeyler söylerim. Bu çok mantıksız yani, böyle yalan olmaz ki. Gerçek bu.
Evet evet doğru, haklısın. Yalan söyleyecek olsan mantıklı bir yalan söylerdin. Böyle yalan mı olur? İğrenç bu yalan. O yüzden gerçekten sen kediye dönüşmüşsün galiba. Vah vah evladım, kıyamam, pisi pisi mi oldun sen?
Evet öğretmenim ya, pisi pisi oldum. Sonra Kerem komiser bana mama verdi. İğrençti.
Vay saftirik evladım benim vay. Senin de beynin hiç çalışmıyor ki. Allah Allah. Neyse, sana kediye dönüştüğün için 0 veriyorum. Ayrıca cezalısın. Tam 500 matematik problemi çözeceksin.
Ne? 500 matematik problemi çözeceğim ve sıfır mı aldım? Öğretmenim ne alaka ya? Hani inanmıştınız yalanıma. Yani yalan da değil ki bu. Gerçek yani.
Ulan kediye dönüştüm ne? Allah Allah. Sen bunu vallahi git delilere anlat. Sana deliler bile güler yani. Sen burada kimi kandırıyorsun aslanım? 500 tane matematik sorusunu yarın getireceksin bana. Yoksa seni kulaklarından tavana asarım.
Of öğretmenim ya of. Çok kırıcısınız gerçekten. Hani inanmıştınız ya.
Ulan hayvan herif, defol git buradan yoksa seni tokat manyağı yaparım, anladın mı beni? Yok yok, ben bunu döveceğim gerçekten. Benle dalga geçiyor bu çocuk, kediye dönüştüm diyor. Ulan sen nesin, uzaylı mısın?
Arkadaşlar Baldi bana inanmıyor ya, yorumlara yazın. Ki Efekan gerçekten kediye dönüştü yazın. Yoksa sıfır alacağım. Ayrıca 500 tane de matematik problemi. Nasıl çözeyim ben? Benim o kadar beynim yok ki.
Biliyorum evladım biliyorum, o kadar beynin yok zaten. Biraz da beynin olsun diye verdim o cezayı sana. Belki matematik problemlerini çözersen birazcık beynin yerine gelir.
Of öğretmenim ya, çok kırıcısınız. Kalbimi kırıyorsunuz. Of ya of, çok üzülüyorum ya.
He he, aynen evladım. Hadi evine şimdi. Ders de bitti zaten. Matematik sorularını da çözmeden gelme. Hadi yallah.